Kızım.
Babacığım.
Ay. Rahatsız etmek istediklerinde insanın içine kurt düşsün, sabaha kadar düşünsün dursun ve sinirleri zayıflasın. Karşına çıktığında da bilmem kaç saat uykusuz, takatsiz kalmış olsun diye böyle ansızın arar, huzurunu kaçırırlar insanın.
Taktik gibi mi?
Belki, belki de alışkanlık, belki de korkutmak için. Zelişim, bizim, hele de senin korkacak hiçbir şeyimiz yok.
Baba ben ne olursa olsun o gün orada birine...
Biliyorum. Ama sen kendini korudun. Sadece o ölen hayvandan da değil. Sen bu hayatın kötülüğünden, rezilliğinden korudun kendini. Hiç düşündün mü? Belki de o yüzden buradasın. Bizdesin. İçin yanıyordu. Belki o tetiğe basarak söndürdün. Biz yapamadık, yetişemedik. Ama sen yaptın kızım. Doğru muydu? Değildi. Keşke olmasaydı, evet. Ama oldu. Senin utanacak, çekinecek hiçbir şeyin yok. Yarın ne olursa olsun. Sen benim kızımsın, canımsın. Bunu kimse değiştiremez. Karşımıza ne çıkarsa çıksın göğüsleriz ikimiz de.
Baba ben seni ya da ekibi kimseye zora sokmak istemiyorum. Ama böyle korkarak, sakınarak yaşamak da istemiyorum artık.
Sen yeter ki yaşa kızım. Hem de nasıl istiyorsan öyle yaşa. Bu hayatın birazcık adaleti varsa biz yine alnımız dik gezeriz. Sen hiç merak etme.